Merhaba sevgili minikler. Minikler Bilgi Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün temel hijyen alışkanlıklarımızı öğreneceğiz. Diş fırçalama, dişlerinizi temizlemek ve ağız sağlığını korumak için yapılan basit bir işlemdir. Diş fırçasını al. Diş macunu koy. Fırçayı dişlerine 45 dereceyle yerleştir. Daireler çizerek veya yukarı aşağı hareket ettirerek fırçala. 2 dakika boyunca fırçala. Ağzını suyla çalkala. Diş fırçasını durula ve kurut. Dişlerinizi günde en az 2 kez fırçalamayı unutmayın. Bu ağız sağlığınızı korumak için önemlidir. El yıkamak, temizliği sağlamak ve hastalıkları önlemek için önemlidir. İşte basit adımlarla el yıkama. Ellerini su ile ıslat. Sabun al ve ellerine sür. Ellerini 20 saniye boyunca fırçala. Avuç içleri, parmak araları, tırnaklar ve bilekleri unutma. Ellerini su ile durula. Ellerini havluyla kurula veya havadayken kurumasını bekle. El yıkamayı yemeden önce, tuvalet sonrası ve hasta insanlarla temas sonrası yapmayı unutmayın. Banyo yapmak ve tırnak kesimi kişisel bakımın önemli parçalarıdır. İşte her iki işlemi basit bir şekilde açıklayayım. Banyo yapmak, temizlenmek ve rahatlamak için harika bir yöntemdir. Düzenli banyo yapmak, kişisel hijyen için önemlidir. Aynı zamanda stresi azaltabilir ve rahatlamanıza yardımcı olabilir. Tırnak kesmek, kişisel bakımın önemli bir parçasıdır ve düzenli olarak yapılması gerekir. Genellikle 2-4 haftada bir tırnaklarınızı kesmek yeterlidir. Tırnak kesimi yaparken çocukları sakin tutmaya çalışın. Eğlenceli bir ortam yaratmak işlemi kolaylaştırabilir. Bu adımları takip ederek tırnaklarınızı bakımlı ve sağlıklı tutabilirsiniz. Bugün dişlerimizi nasıl fırçalayacağımızı ve ellerimizi nasıl yıkayacağımızı öğrendik. Her hafta yeni sürprizler ve eğlenceli bilgilerle dolu videolar sizleri bekliyor. Unutmayın, bilgi güçtür. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi birlikte keşfe çıkalım.